Fenerbahçe hocasına şampiyon olacak kadroyu verecek. Bana kalırsa Galatasaray'dan daha iyi bir kadro verecek. Şu anki çalışmalar o yönde. Bundan sonrası tamamen Mourinho'nun e, becerisine kalmış. Jose Mourinho geçen yıldan farklı bir performans sergileyip Fenerbahçe'yi oyun olarak yukarıya taşıyabilirse Fenerbahçe şampiyonun en önemli adayı olur. Ama tekrar ediyorum, ben güveniyor muyum? Güvenmiyorum. Bence Ali Bey orada hata yaptı ama bunu da sezon içerisinde yaşayarak göreceğiz. Jhon Duran'ın ardından beklediğim Milan Skriniar demiştim. E, Milan Skriniar artık e, çok yüksek ihtimalle, ben her zaman bu konularda <laughs> biraz açık kapı bırakmayı seviyorum. Çünkü ya öyle bir şey oluyor ki olmuyor transfer. Tamam mı? O yüzden sonra bize hesap sormaya kalkanlar oluyor. Ya benim duyduğum kadarıyla Milan Skriniar konusu büyük ölçüde tamamlandı. Fenerbahçe'nin istediği maaşlara yaklaştı. Bir bonservis bedeli ödenecek. Ancak bu iki yıllık, yani Skriniar'ın Paris Saint-Germain'le olan sözleşmesi boyunca maaşının bir kısmı e, Paris Saint-Germain tarafından ödenecek. Fenerbahçe'nin Skriniar'a dört yıllık sözleşme vereceğini duydum. Ama tabii ki e, bu hafta sonu olabilir. Bak cuma cumartesi olabilir. Veya önümüzdeki hafta başına kalabilir. Yani bu beş altı gün içerisinde ben ilk açıklanacak transferin Milan Skriniar olacağını söyleyebilirim. Mourinho çok önemsiyor e, oyuncuyu ve savunmanın lideri, takımın liderlerinden biri olacağına inanıyor. O yüzden e, Skriniar transferi artık tamamlanmak üzere, yüzde doksanın üzerinde tamamlanmak üzere diyebiliriz. Asensio'nun halen kararı bekleniyor. Asensio konusunda şu anda Fenerbahçe'nin önünde bir takım yok. Sadece oyuncunun Türkiye'ye gelip gelmeme konusunda karar verme aşaması var. Bunu anlattım. Fenerbahçe bir kez görüştü Asensio'yla ve Asensio son derece pozitif bakmıştı Fenerbahçe'ye. Ancak şunu ifade etmemiz lazım. Bu tip oyuncuların Türkiye'ye gelmesi biraz zor oluyor ee, ve bir süreç alıyor. Asensio konusunda çok net bir şekilde Fenerbahçe'nin bir numaralı favori olduğunu söyleyebilirim ama tekrar ediyorum. Bu artık tamamen oyuncu kararı. Çünkü Fenerbahçe mali şartları da sağlayabilecek durumda. Paris Saint-Germain'le olan ilişkisi dolayısıyla bonservisi de çözecek durumda. Sadece Asensio'nun demesi lazım ki ben Türkiye'de Fenerbahçe'de forma giymek istiyorum. Gerisi hallolur. Ek olarak yine Fransa olduğu için onu da ekleyelim arkaya. Evann Guessand ismi var biliyorsun. Nice kulübünün e, golcüsü, forvet oyuncusu diyelim. E, bu oyuncuyla alakalı da Fenerbahçe'nin girişimi oldu. Ancak oyuncuya altı yedi tane farklı kulübün teklifi var. Nice de en iyi teklifi bulup satmak istiyor doğal olarak. Yine orada ben Fenerbahçe'nin çok büyük sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. Yalnız oyuncu biraz daha direkt Şampiyonlar Ligi yapabilir miyim düşüncesi içerisinde. Yani Fenerbahçe ön eleme oynayacağı için bir Şampiyonlar Ligi takımından veya işte bir İngiliz takımından e, teklif alabilir miyim düşüncesi içerisinde. Şu anda e, onunla alakalı da oyuncu boyutu e, kararsız. Nice'de dediğim gibi yüksek bir bonservis, yirminin üzerinde bir bonservis bedeli talep ediyor. E, ama Evann Guessand da Fenerbahçe'nin transfer listesinde.
Dördüncü isim olacak söyleyeceğim. Dün e, şimdi muhabir arkadaşlarımızın hakkını vereyim. Salim Manav, Doruk Tecimer, Erdem Akbaş e, yazdılar. O isim doğru. Kyle Walker Peters Fenerbahçe resmi teklif yaptı. Geçen hafta biz Kyle Walker'ı anlattık biliyorsun. Kyle Walker İngiltere'de kaldı. Everton'dan korkarken biz e, Burnley'e gitti. Yani aslında Mourinho'nun daha çok istediği isim oydu. Onu anlattık. Hatta Peters, Kyle Walker Peters'ın Fenerbahçe'nin gündeminde olmadığını da anlattık. Çünkü orada üçlü sistem sağ stoper ve sağ bek olarak kullanılması dolayısıyla Mourinho'nun işine daha çok geliyordu bu isim. Ancak e, bu transfer olmayınca Kyle Walker Peter e, düzeltiyorum. Kyle Walker yani City'deki City'deki sağ bek e, olmadı. E, İngiltere'de kalmak istedi. Kyle Walker Peters bu arada sağ stoper oynayabilecek bir oyuncu değil. Fiziksel şartları dolayısıyla işte daha çabuk, daha seri bir oyuncu. E, biraz daha hani hücum beki diyebileceğimiz, işte winger diyebileceğimiz bir oyuncu. E, ama ben Osayi Samuel'den çok daha iyi bir e, ekleme olduğunu düşünüyorum. Çünkü eğer gelirse tabii, bu arada daha henüz teklife yanıt vermedi. Eğer gelirse Osayi Samuel'den daha iyi bir ekleme olacağını düşünüyorum. Çünkü topla ilişkisi iyi. Savunmadan top çıkarma konusunda becerili bir oyuncu. Hücuma istikrarlı bir şekilde destek veren bir oyuncu. Bence Türkiye Ligi'nde bu tip oyuncular her zaman iş yapmıştır. İşte hücum bekleri özellikle büyük takımlarda hep böyle şey alınır, güzel alınır. İşte Gökhan Gönül Fenerbahçe'de, işte bir Mariano vardı Galatasaray'da, Rozier'in hatırla bir sezonu var Beşiktaş'ta. Çok böyle örnekler sayabiliriz. Bence Kyle Walker-Peters de onlardan bir tanesi olur gibi geliyor bana. Onun dışında Amrabat'ın gidişine göre bir altı numara olabilir. En-Nesyri konusunu bana çok soruyorlar. İstersen onunla ilgili de kısa bilgilendirme yapalım. En-Nesyri Arap piyasasında çok güncel bir oyuncu. Hatırlarsan Al Hilal Osimhen üçgeninden bir En-Nesyri çıkabilir demiştim. Bu yorumdan sonra Arap basınında da haberler çıktı. Al Hilal'in Osimhen olmazsa En-Nesyri'ye döneceğine dair. Yani şu anda Osimhen'in kalması belki Fenerbahçe'ye ekonomik anlamda daha fazla katkı sağlayabilir. Çünkü Al Hilal yani öyle paraya üçe beşe bakan bir takım değil. Bir anda şak diye otuz otuz beş milyon euroya En-Nesyri'yi kadrosuna katabilir. En-Nesyri'yi bekleyelim. Yani özellikle Guessand konusunda bence En-Nesyri'yi beklemek lazım. Çünkü En-Nesyri gitmeden Guessand olmaz. Onu söyleyeyim. Bir de İngiliz medyasında çıkan benim doğrulatamadığım bir isim var. Ee, Leandro Trossard. Arsenal'in Belçikalı oyuncusu. Çok ciddi kaynaklarda yer aldığı için ben bunu ifade etmek istedim İngiltere'de. Bir yıl sözleşmesi kalmış ve işte bir bonservis beklentisi var Arsenal'in. Şimdi anlattığım senaryoya bakacak olursak Epey bayağı iyi bir takımdan bahsediyoruz. Doğru mu? Yani bu arada Fenerbahçe elinde yine çok değerli oyuncuları var. Ee, işte Asensio, Trossard, Guessand, Duran, efendim Kyle Walker Peters, Milan Skriniar, belki Amrabat, bu arada Amrabat'ın da gitme ihtimali var. Yani yine Arap Yarımadası'na onun şeyi de iyi. Orayla ilişkisi menajerinin. Bir altı numara Bissouma konuşuluyor hatırla. Londra'da Ali Koç Mourinho buluşmasında Tottenham'dan iki isimle ilgili görüşüldü. Bir Heung-min Son, iki Yves Bissouma. Şimdi Bissouma'nın satın alma durumu var. Tottenham'la görüşmeler o anlamda bazı temaslar var. Bir sol bek bakılıyor. Oosterwolde'nin sözleşmesi uzatıldı. Kaleci konusu Livakovic bugün antrenmana çıktı ama eğer e, Livakovic ayrılırsa Fenerbahçe'nin listesinin başında Torino'nun kalecisi Vanja Milinkovic-Savic var. Baktığın zaman neredeyse orta sahada bir Fred'ler falan hariç neredeyse e, yepyeni bir takım kuruluyor Mourinho'ya ve bunların hepsi hepimizi heyecanlandıran oyuncular. O anlamda ben Fenerbahçe taraftarının çok karamsar bir tabloya bürünmesini doğru bulmuyorum. Burada o malzemeyi doğru kullanacak teknik adamın performansının ben Fenerbahçe'nin geleceğini belirleyeceğini düşünüyorum. Benim doğrulattığım isimleri sayayım mı sana kardeşim? Hani insanlar anlasın. bir. E, Asensio. iki. E, Peters. üç. Skriniar. dört. Guessand. Tamam mı? Trossard'ı bilmiyorum. Moreira'yı bilmiyorum. Strasbourg'da oynayan. Bilmiyorum. Görüyorum ben de haberleri. Avrupa basınında yazılıyor, ediliyor. Ama bilmiyorum. Bu dördü Guessand'ı da söyledim. En-Nesyri olursa olur dedim. E, bu üçü Skriniar, Asensio, Kyle Walker bence olmaya çok yakın.